Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim, bu mübarek perşembe gününde dualarımızı kabul, kalplerimizi huzurla doldur. Ya Rabbi, geçmişte işlediğimiz günahlarımızı bağışla, kalplerimizi affınla arındır. Ey Rabbimiz, bizi ve sevdiklerimizi bu mübarek günün bereketinden mahrum bırakma. Hayırlı işlerimizde kolaylık, zor anlarımızda sabır ve metanet ihsan eyle. Her türlü kaza, bela ve musibetten bizleri muhafaza eyle. Hastalara şifa, borçlulara eda, dertlilere ferahlık ver. Dünyamızı ve ahiretimizi güzelliklerle doldur. Kalplerimizi takva ve rahmetinle aydınlat. Dualarımıza amin diyen tüm kardeşlerimizi hayırla mükafatlandır. Salat ve selam Habibin Muhammed Mustafa'ya olsun. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.